Silis bazlı kalsedonumuzun yeşil kalsedon örnek kesimi, çatlaklar var içerisinde. Orijinali bu kayacımızın. Bu da kesilmiş hali. Özellikle bu iki taşımızın polisajını çok merak ediyorum. Bugün biraz bu taşımızla çalışmak istedik. Yeşil bir kalsedon, krizopras olduğundan şüphelendiğimiz taşımız. Evet dostlar, bugün makinamızın cam bölümünü taktık. İlk kez oturdum sandalyeye. Yani bu makinenin başına oturup çalışmak müthiş bir duygu. Yani bu taraf bitti kabin olarak ve çok zevk verdi arkadaşlar bana. Yani bu diske geçmek hemen buna görüyorsunuz bu şekilde. Harika bir duyguydu. Çok rahat, çok rahat. Beni izlemeye devam edin.